Bilişim Akademisi'nden herkese merhabalar sevgili YKS2022 tayfam. Biliyorsunuz YKS 2022'de flash değişiklikler yapıldı, barajlar kaldırıldı, puan hesaplama değişti. Öncelikle şunu söyleyelim. Çok sürpriz, bomba bir YKS 2022'ye hazır olun. Çok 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 böyle bomba sonuçlar göreceksiniz. Özellikle sınavdan sonra tercih zamanında. Öğrencilerimizin aklında birçok soru var. Çok önemli sorular var. Mesela bazı öğrencilerimiz kanalımıza da soruyor. YKS 2022'de hocam ben bir net bile yapsam istediğim 2 yıllık bölümünü tercih edebilecek miyim? Bu soru çok önemli. Mesela bir diğer soru. Hocam bir net ile istediğim 4 yıllık bölümü tercih edebilir miyim? Mesela şunu soran var. Hocam yaşadı zenginler, işte bir net yapacaklar. Özel üniversitelerde paralı olarak istediği 2 yıllık, istediği 4 yıllık bölümü okuyacaklar. Parayı bastırıp örneğin bir netle mühendis olacaklar hocam. Doğru mu? Böyle bir şey var mı? Bir netle mühendis olunur mu? Doktor, tıp, hukuk olunur mu hocam? Bu konuda bizi bilgilendirin diyenler var. Ve size videonun sonunda da çok önemli sürprizlere hazır olun dedik. YKS 2022'de sizin iyiliğinize mi kötülüğünüze mi bundan şimdi bahsedeceğim sizlere. Öncelikle YKS'yi biz ikiye ayırıyoruz. Bir TYT, 2 AYT. TYT ile gidilecek bölümler. Şimdi buna iyi dikkat edin. TYT'de 4 tane ders var. Türkçe, matematik, sosyal, fen bilimleri. Bunların test ağırlıkları da bunlar. %33'ü Türkçe, %33'ü matematik mesela. Sosyalle fen bilimlerde %17'şer. Şimdi hocam ben bir netle TYT'den istediğim bölüme gidebilir miyim? Öncelikle şunu söyleyelim. TYT'den puanının hesaplanması için Türkçeden veya matematikten bir tane net değil, hatta 0,5 net yapmam bile yeterli. Yani doğrularını bir kenara yaz, yanlışlarını bir kenara yaz toplam testteki. 4 yanlış 1 doğruyu götürüyor. Sonra sen netlerini, yanlışlarını, doğrularını çıkar, netlerini hesapla. Şu iki tane dersten 0,5 net yaptıysan eğer birinden TYT'de puanın hesaplanacak. Tamam, çok güzel. Peki hocam ben TYT ile hangi bölümlere gidebilirim? Bu konuda beni bilgilendirin. Şunu söyleyelim. Hemen YÖK'ün tercih kılavuzunu, tercih atlasını size açtım. TYT ile biz sadece 2 yıllık bölümlere gidebiliriz. 4 yıllık bir bölüme gidemeyiz. Hemen açın. Ben bunun sitenin adresini de açıklama kısmına koyacağım. Şuradan puan türü olarak TYT'yi seçtiğinizde şurada bir sürü bölüm açılıyor. Şuradan bölümün adını arayabilirsiniz. Mesela en çok tercih edilen ilk ve acil yardım hocam. Tıklarsınız, ilk ve acil yardım, buradan hangisi neyle kapatmış görürsünüz. TYT ile sadece 2 yıllık bölümlerin tercih edildiğini bilelim. 4 yıllık bölümler tercih edilmiyor.
İstediğiniz bölümü tercih edebilir misiniz? Evet, tercih edebilirsiniz. Herhangi bir başarı sırası, kriter vesaire yok. Peki hocam, TYT'den 0,5 net yaparsam özel üniversitelerden istediğim 2 yıllık bölümünü okuyabilir miyim? Evet, okuyabilirsin. İstediğim devlet okulunu tercih edebilir miyim üniversitesini? Evet, tercih edebilirsin. Bunun sana gelme ihtimali var mı peki? Bunu da videonun sonunda sizlere açıklayacağım. Hemen oraya birazdan geleceğiz. Evet, YKS 2022'ye başvuran herkes TYT'ye girecek. AYT'ye girmek ise zorunlu değil. Şimdi bakın, AYT puan türüyle de biz 4 yıllık bölümleri tercih ediyoruz. AYT'de 3 farklı puan türü var. Sayısal, sözel, eşit ağırlık. 1. AYT puanımızın hesaplanması için öncelikle TYT puanımızın hesaplanması lazım. Bunun için demiştik 0,5 net kuralı vardı. TYT puanını aldık. Diyelim ki TYT'ye girdik. TYT puanımız hesaplandı. Artık AYT'ye girdiğimizde yine 0,5 net dahi yapsak AYT puanımız da hesaplanacak. Mesela sayısaldan AYT matematik ve AYT fen çıkıyor. İki tane soru çözmeniz lazım iki dersten. Bunların birinden 0,5 net yaptıysanız AYT sayısal puanınız hesaplanır ve istediğiniz üniversiteyi tercih edebilirsiniz. Bazıları hariç, birazdan göstereceğim. Sözelde 3 tane ders çıkıyor. Edebiyat, sosyal 1, sosyal 2. Bu 3 dersten bir tanesinin neti 0,5 olsun yeter, puanınızı alırsınız, cebinize koyarsınız. Eşit ağırlıkta da yine 3 tane ders var. Matematik, edebiyat ve sosyal 1. Bunlardan 0,5 net yaptıysanız yaşadınız, tercih yapabilirsiniz, puanınız hesaplanır. Evet, AYT'ye girdik. Eşit ağırlık, sayısal, sözel 3 puan türünden bir tanesinden, iki tanesinden ya da üçünden de puanımız var. 0,5'er net yaptık. İstediğim bölümü tercih edebilir miyim? Biraz önce sormuştu öğrencim. Hocam bir netle mühendis, bir netle doktor, bir netle öğretmen olacaklar. İşte parasını verip özel üniversiteden okuyacaklar, bir netle avukat olacaklar. Doğru mu diyordunuz? Şu bölümler hariç bakın: hukuk, mühendislik, mimarlık, tıp, eczacılık, diş hekimliği, öğretmenlik. Buraları tercih edemeyeceksiniz sevgili öğrencilerim. Buraları tercih etmeniz için ilk 125 bine mesela hukuk için, mimarlık için ilk 250 bine, öğretmenlik için ilk 300 bine girmiş olmanız lazım. Dolayısıyla bir netle bu bölümlerden bir tanesine gitmek mümkün değil. Ama biraz önce öğrencim demişti ya, hocam bir netle mühendis olunur mu? Olunur. Nasıl olunur? Orman, ziraat, su ürünleri ve ağaç işleri mühendislikleri şu görmüş olduğunuz başarı sıralamasına dahil değil. Yani orman mühendisini 0,5 net yapan dahi tercih edebilir. Peki gelir mi? Orası ayrı bir konu. Tercih edebilir ama ziraat mühendisliğini 0,5 net dahi yapsa bir öğrenci tercih edebilir. Gelir mi? Onu da bakacağız birazdan, ondan da konuşacağız.
Dedik ki AYT ile 4 yıllık bölümler tercih edilir dedik. Bunu da yine YÖK'ün tercih kılavuzundan, tercih sihirbazından geliyorsunuz. Şurada puan türü var. 3 tane puan türü. Hatta 4. Dili saymıyorum. Çünkü dil puanı içinde yabancı dile gireceksiniz. Bunu söylememe gerek yok. Sayısalı seçiyorsunuz. De seçtim mesela. Burada sayısalla ilgili bölümler geliyor. Mesela şuraya hemşirelik yazdınız, aradınız. Mesela öğretmenlik yazdınız. Buradan arayabilirsiniz. Sayısalla alan öğretmenlik bölümleri nelermiş? Şimdi tekrar edelim, bu bölümlerde ne var? Başarı sırası. Mesela hemşirelikte başarı sırası yok. Bir öğrencim sormuştu. Hocam bir netle hemşire olabilir miyim özel üniversiteye gidip? Evet olabilirsin. Yani tercih yapabilirsin. Bir net yaptın diyelim ki sayısaldan AYT sayısal puanın hesaplandı. Bir netim var. İstediğin özel üniversiteyi tercih edebilirsin. Bu çok önemli bir şey aslında. Özel üniversitelerde bu öğrencilerin, her öğrencinin tercih edebileceğini bildiği için bölümlerini ona göre açacaktır. Ona göre öğrenci alacaktır. Dolayısıyla çok sürprizlerle dolu YKS 2022 sizleri bekliyor. Sözüm de bundan ibaret aslında. Devam edelim. Şu sürprizlerden size bahsedeyim bir. YKS 2022'de sürprizlere hazır olun demiştim. Şimdi 2021'de YKS'ye yaklaşık 2,5 milyon aday katıldı. 2,5 milyon aday. Bunların yaklaşık 750 bini tercih yapamadı. Niye? Geçen yıl TYT'de 150, AYT'de 180 puan sınırı vardı. Tercih puanınızın 150'yi aşması, 180'i aşması gerekiyordu. Hatta geçen yıl TYT'de ve AYT'de puanınızın hesaplanması için belli bir netin üzerinde yapmanız gerekiyordu. Mesela bu yıl bir net yaptığınız TYT puanınız hesaplandı. Geçen yıl böyle değildi. Biz bugün 0,5 netle AYT puanınız hesaplanıyordu. O zaman öyle değildi. Belli bir net seviyesine çıkmadıysanız sizin puanınız dahi hesaplanamıyordu. Dolayısıyla geçen yıl herkes tercih yapamadı. Ve ne oldu biliyor musunuz? 2 yıllık ve 4 yıllık birçok bölümün kontenjanı dolmadı, boş kaldı. Ve ne oldu sonra? Tercih puanlarını düşürdüler. Barajı düşürdüler geçen sene. 140'a düşürdüler, 150'ye düşürdüler. Bu bölümler dolsun diye yine de dolmadı. Şimdi ne olacak bakın. Kontenjanı dolmayan bölümler çok düşük puanlarla öğrenci alacak bu sene. Mesela bir devlet üniversitesinin hemşirelik bölümünü göz önüne alalım. Orada bir tane boşluk oldu diyelim. O boşluk olduğu müddetçe oraya tercih yapan en düşük puanlı öğrenci o bölümü kazanacak. Yani bir bölümde boşluk olduğunda, o bölüm dolmadığında, dolayısıyla 0,5 net yapan bir öğrenci dahi oraya yerleşecek. 2 yıllık bölümlerin birçoğuna 0,5 net yapan öğrenci bile yerleşecek. Yine aynı şekilde 4 yıllık bölümler de dolmadı geçtiğimiz yıl. Ne olacak? 4 yıllık bölümler bu sene de boş kalırsa oraya 0,5 net yapan, AYT neti yapan öğrencim dahi tercih ettiğinde o bölümü kazanacak. İşte 2022 YKS böyle sürprizlerle dolu bir yıl olacak. Biz sizi bu konuda bilgilendireceğiz. Bu sürprizlerden en iyi şekilde yararlanmanız için sizi doğru zamanda bilgilendirmeye devam edeceğiz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.